Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, daha önceden kitapla ilgili en azından hepimizin okuması gereken on kitaptan bahsetmiştik. Bunların <clears throat> ilkini Fethi Eken'in Müslüman Olmam Neyi Gerektirir kitabıyla şey yapmıştık, başlatmıştık. Sonrasında ikinci kitap olarak Müslüman şahsiyetini inceleyecektik. Ancak buna fırsat olmadan e, şey meselesi çıktığı için, Filistin meselesi çıktığı için e, şöyle ilk önce biraz bir küçültelim. E, şey ikinci kitabı değiştirdik. İkinci kitabı e, şey olarak Taha Kılınç'ın KUDÜS YAZILARI kitabı olarak belirledik. Bunu okuyacağız ikinci kitap olarak. Kitabın özelliği e, Kudüs üzerine yazılmış en güzel kitaplardan bir tanesi. Şöyle biraz daha. E, en güzel kitaplardan birisi. Şurada resmini görüyorsunuz. E, bununla ilgili tabii hemen elinde olmayanlar fiyat soruyor. Nereden alabiliriz diye. Ben o yüzden bu sefer fiyat araştırması da yaptım. Şu anda bu kitabın fiyatı seksen lira civarındaysa mesela, o civardaydı. Üzeri fiyat yanlış hatırlamıyorsam, ya da doksan lira. Ee, belki yüz lira da olabilir. Ee, ama şeylerde mesela Trendyol'da tam iki yüz yirmi küsür liraya satılıyor. Ee, şeyde ise Ravza yayınlarında ise altmış iki liraya satılıyor. Yani en ucuz satılan yer Ravza, en çok satılan yer de Trendyol. Trendyol'dan alırsanız hem Çinlilere de yardım etmiş oluyorsunuz. Uygurlu kardeşlerimize katliam yapma konusunda onlara destek olmuş oluyorsunuz. Tıpkı Coca-Cola içerek, Ariel alarak şeylere, Yahudilere yardım eden kardeşlerimiz gibi İsraillere kurşun temin edip e, e, yeni katliamlar, yeni bebeklerin ölümüne sebep olup sonra da kahrolsun İsrail diyen bu manyaklar diyelim artık, onlar gibi olmuş oluyoruz. O yüzden e, alışveriş yaptığımız yerlere dikkat etmek lazım. E, Ravza yayınlarında dediğimiz gibi internet üzerinden altmış iki liradan kitabı temin edebiliyorsunuz. E, bu Kudüs üzerine bu olaylar birkaç günde durulmayacağı kesin. Ateşkes bugün bile sağlansa bunun çatışmaları şeyler devam edecek ve Kudüs yeniden fethedilmeden de bu meselenin bitmeyeceği çok net, aşikar bir şekilde belli. Ee, yazarı Taha Kılınç bu. Yeni Şafak'tan ben yazılarını, makalelerini hep okuyordum. İlk okuduğum kitabı E, şu kişi yani. E, ilk okuduğum kitabı da kendisinin hatır, şey, Hatırda Kalanlar diye çok etkilenmiştim. Müthiş bir donanımı var. Müthiş bir bilgi birikimi var ve konuya çok hakim. Girdi, işlediği konular çok hakim. O yüzden Yeni Şafak'taki ben bütün yazılarını kaçırmadan okuyordum ki buraya sürgüne geldikten sonra e, yüz yirmi bin küsurluk bu devasa büyük bir il, ilçede olmamıza rağmen burada abonelik sistemi yok. Çünkü burada Yeni Şafak alan yok. Yeterince alan olmadığı için abonelik sistemi yok. Ee, gidip gazeteciden de alma pek işimize gelmediği için bu aralar okuyamıyoruz ama bu fırsatla şu Kudüs kitabını hemen tekrar okumaya başladım ben. Daha önce bitirmemiştim, düzgün okumamıştım. Dikkatli olarak çizerek okuyorum şimdi. Ve Kudüs hakkında kendimin bile, her, herkese ben Kudüs anlatan birisi olarak Kudüs hakkında bile neredeyse hiçbir şey bilmediğimi fark ettim. Arka planlarını, bugünkü olayların arka planlarını anlayabilmek için bu kitabın ne kadar önemli olduğunu gördüm. Yazar özellikle büyük bir ihtimalle bunları herhalde gazetede ya da bir yerde yayınlamak üzere o şekilde kaleme almış. Çok aşikar yani bir sütun yazısı gibi. Burada resim şey koymasına rağmen, dizayn etmesi, tasarım yapmasına rağmen yazıları dört sayfa civarında tam. Toplamda da otuz dört yazıdan oluşuyor. Ön sözünde belirtmiş zaten. Ee, ilk yazılar çok çok önemli. Kudüs ve Mescid-i Aksa'yı anlamamız için, önemli anlamamız için geri planını ta milattan öncesinden başlıyor. Böyle kısa kısa önemli kesit noktalarını veriyor. Ee, Yahudilerin oradaki durumunu, e, Romalıların onlara karşı tutumunu, diğer milletlerin tutumlarını çok harika şey yapmış. Zaten kalemi çok akıcı. Okumaya başlayan kişi bırakamaz. Ben yarın sınavım var. Buna rağmen e, yetmiş sayfa falan okudum bugün. <clears throat> Dün akşam elime almıştım okuyayım diye. Kitaplarım arasında buldum. Bunun yanında, yani kitap şurada kalemle beraber yanımda, onu da göstereyim. Şöyle. Ee, içinde de e, şöyle sayfalar neredeyse e, çoğunluğunu çizerek, bakın ya, rastgele açtığım sayfa, çoğunu çizerek e, Arap ülkelerinin şeyle ilgili tutumlarının iç yüzünü anlatıyor. Kudüs ve Mescid-i Aksa ile ilgili. Özellikle Ürdün'le ilgili ben daha önce konuşmalarımı dinleyenler Filistin meselesinde çok net bir ifade kullanmıştım. İsrail'in bir eyaleti gibidir Ürdün. İsrail'in kesinlikle kontrolünden, sözünden çıkamaz diye. Bunu tabii arka planını ben bilmiyorum. Neden böyle olduğunu da bilmiyorum. Evet, eskiden beri böyle olduğunu biliyoruz. Ee, işte çok harika anlatmış. bin dokuz yüz kırklarda hatta daha öncesinde Şerif Hüseyin dediğimiz Türklere karşı tek isyan eden kişi Araplardan. Onun Haşimi olarak, yani Peygamberin soyundan olarak kendisi tanıtıyor tabii. Ee, onun İsrail'le, İsrail'li o zamanki şeyler, İsrail kurulmadan önce bile yaptığı anlaşmaları, ihanetleri anlatıyor. Onların oğullarının aynen günümüzde Kral Abdullah'a kadar devam ettiğini, o yüzden evlilikleri genelde bunların Kral Hüseyin'inki de öyledir. İngilizler olur. Ee, şimdiki Abdullah'ın da karısı bildiğim kadarıyla İngiliz. <clears throat> O yüzden İngilizceleri mükemmeldir. Ee, İngiliz kültürü taşırlar. Yani her zaman ihanet içindedir. Bu şeyde de Kral Abdullah'ın bir tane açıklaması oldu da nedir?
Biz Filistinleri hiçbir şekilde ülkelerden çıkıp bizim ülkemize girmesi istemiyoruz vesaire diye. Ve Ürdün'le ilgili yine bugün okuduğum yazının bir tanesinde Ürdün'ün yüzde sekseni e, şeymiş, Filistin asıllıymış. Yani Filistin kökenliymiş. Adam yani Filistin'in bir bölümüne neredeyse krallık yapıyor ama Filistinlere karşı onları imha etmenin peşinde, ihanet peşinde. E, buna benzeri Suud krallar da aynı şekilde. Onlar o şekilde anlaşma yapılıyor. E, öncesinde Amerika ile şeyle. Sadece Kral Faysal bunlar uymadığı için öldürülüyor. Ee, şeyde de Kral Abdullah da şimdiki değil, bunun dedesinin babası. Şimdiki kralın ilk kralı şeyin. Ee, Yahudiler apaçık dirsek temasında bulunduğu için bir Filistinli tarafından Mescid-i Aksa'da da öldürülüyor. Mescid-i Aksa'nın bahçesinde öldürülüyor. Ee, dolayısıyla bugünkü Kudüs ve Filistin meselesini anlamamız için yani tek kitap değil ama bu kitabın e, mutlaka okuyacağımız kitaplar içinde ve başta olmasını ben ısrarla tavsiye ediyorum. Dediğimiz gibi yazar çok donanımlı bu konuda. Ayrıca e, ben hocam kitap okumayı sevmiyorum, ağır geliyor bu kitaplar derseniz şurada Kudüslü Ömer var. Bunu da ben çocuklar için almıştım. Ee, yani öğrencilerime böyle kitap okumasını bilmeyenlere şeylere okusun diye. Yani onlara bir örnek olsun diye. Ee, okuduğum kitaplar içinde bu çok hoşuma gitti. Çok akıcı hikaye şeklinde bir çocuğun Kudüs gezisini, şeylerini anlatıyor böyle. Ee, dedesiyle konuşmalarını vesaire anlatıyor. Ee, daha doğrusu Kudüs gezisi dediğim e, çocuk zaten Filistinli. Ee, işte e, şey Ramallah'a, Halil, Halil İbrahim'e bunlara gittiği zaman, El Halil kentine gittiği zaman oraların özelliklerini böyle bir turist şeklinde anlatıyor. Dedemle beraber işte gittik oraya gezdirdi, burayı anlattı gibi. Çok harika bir üslubu var. Ee, bir de şurada e, nasıl çekelim? Ha, şuraya çekiyoruz. Şu Taha Uğurluel'in kitabı da şurada yukarıda akşama doğru bulmuştum. Şu resmini gördüğünüz, şurada resmini görüyorsunuz. Burada da benim elimde de var. üç yüz kırk beş sayfa. Bu da bol bol resimli. Şöyle içeriği çok dizaynı, Taha Uğurluel'in bütün kitapları öyledir. Malum FETÖ'den içeri bile atılmıştı bu. Sonradan FETÖ'cülerin iftira attığı, o da FETÖ'cüdür diye kendisine iftira attıkları ortaya çıktı. Ee, o yüzden şeyle FETÖ'yle ilgisinin olmadığı ortaya çıkınca şu anda rahat rahat ortasında yine konuşuyor, yazıyor. Bu kitabı da ben okuyacağım. Ee, bunu da tavsiye ederim size. Ee, başka bu kitabı arkadaşlar e, şundan dolayı okuyalım. Kitap okuduğumuz zaman Filistin'le ilgili birçok şeyi kafamızda netleşmiş oluyor. Filistin'de bu, bu, bu şey e, İnsanın zihnini bulandıracak sosyal medya şeylerinden de uzaklaşmış olacağız. E, bu bizim için oldukça önemli. Yani bunu Recep Hoca tavsiye ettiği için e, okusak da olur, okumasak da olur gibi düşünürsek olmaz. Filistin, yani bir davamız varsa, Filistin'de bir davamız varsa, Kudüs'te bir davamız varsa, Mescid-i Aksa'da bir davamız varsa, bunun içeriğini bilmeden, yani üç tane cümle bile kuramadan bana Kudüs'ü anlat dediğimde, on tane cümleyle anlat dediğimde kitap yazacak kadar cümlemiz olması gerekirken, işte hocam orada Mescid-i Aksa var. E tamam bir, yani basit bir şey ama hadi olsun. İşte Mescid-i Aksa'da hani Peygamberimiz Miraç'ta oradan çıkmış, oradan önemli. Tamam iki olsun hadi. Yani bu da çok basit şeyler. Yani Hristiyanların bile bildiği şeyler artık bunlar. Bizim dinimizle ilgili en azından. E, üçüncüsü, üçüncüsü yok. Yani bir de hani Selahaddin Melahattin duymuşsa, hocam oraya işte Haçlılardan Selahaddin geri aldı. Yeniden fethetti. Yani üç, dört, dördüncü istisna olarak belki yani Hazreti Ömer dizisini izlemiştir, bir şey olmuştur. Bir yerden kafasına takılmıştır. Hocam ilk olarak orayı Hazreti Ömer fethetmişti. Hadi dört. Ki bunlar da çok teknik bilgiler de değil. Çok basit, yüzeysel bilgiler. Yani ateş yakıcıdır, güneş ışık verir der gibi böyle basit şeyler. Bir Müslüman için çok da bir hükmü olmayan şeyler. Kültür bile değil sayılmaz. Bunun dışında Kudüs'le ilgili bugünkü Filistin'in başkenti de değil maalesef. Çünkü İsrail'in başkenti şey olarak alındı. Yani kurabileceğimiz beşinci bir cümle bile yok. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar bir bilgiyle, bu kadar yüzeysel bir bilgiyle, işte ateş yakıcıdır, güneş ışık vericidir gibi basit bir bilgiyle biz Kudüs davasını ne kadar ciddi olabiliriz, ne kadar ciddiye alabiliriz? Hiçbir ciddiyet olmaz. يَقُولُونَ بِاَفَّاهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ ayetinde Allah Teala buyurduğu gibi ağızlarıyla konuşuyorlar ama kalplerinde hiçbir şey yok. Yani bir değeri yok konuşmalarının. Konuştukları da onlara vebal oluyor, günaha giriyorlar gibi bir hale düşüyoruz. Komik bir hale, ironik bir hale düşüyoruz. Bunun o yüzden dinin ciddiye alınması lazım. Kudüs meselesi dini bir mesele ise bizim için, bir davaysa adam uğruna öleceği davayı, mücadele edeceği davayı tanıması lazım. Kendi tanımadığı davayı uğruna savaşacak. Böyle bir şey mümkün değil. Savaşsa da zaten vahşete dönüştürür. E, kargaşaya, fitneye, fesada dönüştürür. Dolayısıyla şu şeyden başlayalım inşallah. Ee, yani normal kitap okumaya başara, başarabilen, becerebilen insanlar Kudüs yazılara başlayalım. Ee, şey yapamayanlar için de hocam maalesef ben bu konuda biraz zayıfım diyenler şu Kudüslü Ömer kitabını İlknur Koç Aytaç, ben ismini unutuyorum hep, bu yazmış bunda. Çocuk dili şeklinde yazmış. Bunu okuyalım. Ee, sonra imkanı olanlar, ben başka kitaplar tavsiye edeceğim. Şu Kudüs e, Arzın Kapısı Mescid-i Aksa diye Taha Uğurluel. Bunda şey yapabiliriz. E, fırsat olursa okuyabiliriz. Ben ok- okuyacağım Allah'ın izniyle.
E, çünkü Kudüs üzerine en azından beş tane kitap okumam lazım. Ben ilk okuduğum kitap Kudüs üzerine e, Sudan'daki bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Yusuf Kardavi o zamanları son kitabı, o zaman yeni çıkmıştı. El Kudüs'ü diye bir kitap yazmıştı. Arapça olarak. Orada okumuştum. Çok çok etkilenmiştim. Ama üzerine yirmi seneden fazla geçmiş. Çünkü doksanlarda o zaman o yirmi beş sene, yirmi beş otuz sene yakın zaman geçmiş. Ee, ama etkisi hala bende var. Ama içinde ne yazdığını şu anda hatırlamıyorum. Sadece boykot kısmını iyi hatırlıyorum. Kudüs'le ilgili yapılacak, yani Filistin dışındaki Müslümanların yapabileceği en büyük cihat, en güzel mücadele önce Kud- şey boykotu öne çekmeleri, boykota ağırlık vermeleri diye, İsrail ve İsrail desteklenen ürünler diye. O günden beri de boykot konusu ben bir iman meselesi olarak görüyorum. O yüzden bunu ayrı ayrı anlatıyorum. Ayrı konularda işliyorum. Burada da işledim. Ee, ve maalesef asıl kanalımız bir haftalığına yine kapandığı için bir haftadan sonra üçüncü ihtarda tamamen kapatma ihtarı geldiği için orayı e, doksan günlüğüne aktif kullanmayacağım. O yüzden burada bu kanalda şeylerimizi yapacağız. O yüzden bu kanalda diğer kanallar gibi bu kanalı ve Kolay Arapça kanalımızı, bu ikisini asıl kanalımız gibi desteklerseniz, yani şu bir ay içinde beş bin falan olması lazım bu tür kanallar, faydalı olan kanallar. Bu konuda hassasiyet de gösterirsek bu da bir cihattır, bu da bir mücadeledir. Ee, insanlara, ümmete faydalı olduğunu düşündüğümüz hocaların, kişilerin, e, hoca bile olması şart değil. Mücadele eden herkesin e, mutlaka desteklenmesi lazım. Bir abone olarak, şey yaparak, açarak izlemesek bile açık bırakıp gidelim şeysini. Videolarını, şeyleri, mesajlarını altına bir beğeni koyalım. Ben şahsen mesela geçen hafta, yani iki hafta oluyor, buradan Erciş'e gitmiştik. Orada Safa Vakfı var. Oranın vakıf sorumlusu ki Türkiye'deki en başarılı kişiymiş. E, hafızlık kursu açmışlar. Hatta Tavan müftüsü bile oraya diyor çok şeyleri zeki ve torpilli öğrenciler bize gönderiyor. Biz buna rağmen seçici alıyoruz diyor. Onun vakıf müdürüyle tanıştık. Çok efendi, e, Veys Bey diye birisi. E, bizi de biz de aradı daha sonra, yani şey o kadar da kibar birisi. Biz hocalarla bu durum değerlendirmesi yaparken onun hocaları, hafızlık hocaları falan, e, o susuyordu. Dedi bir tane hocalardan senin fikrin nedir diye. Efendiler dedi, ben cahilim, bu işlerden anlamam. Yani hafız yetiştirmedim, hafız değilim. Ben bilmem ama hafızlığın ne kadar önemli olduğunu biliyorum, kavruyorum. Sizin kadar olmasa da. O yüzden ben kendimi buna vakfetmişim. Burada hafız yetişebilmesi için, sizin rahat okutabilmeniz için, o hafızları rahat edebilmesi için ben gece gündüz aklım bile burada oluyor. Evde yatarken bile aklım burada oluyor. Ee, buranın hizmeti, bütün hizmeti bana ait. Allah'ın izniyle e, ben bunu elimden gelince kadar, ölünce kadar da yapacağım türünde şeyler söyledi. Ben çok etkilendim. Yani bir hocanın azminden, samimiyetinden çok daha fazlası vardı adamda. Ee, görüşürüz. Buraya ziyarete gelmeyi de düşünüyor.
Başka bir ilçeden olmasına rağmen. Böyle insanlar lazım bize. Bunlara adanmış insanlar diyorlar. İşte Kudüs yazılarında da göreceksiniz. Filistin'in bugün adanmış insanlara ihtiyacı var. O Aksa Tugayları adanmış olduğu için, tamam adanmış olduğu için onların sözcüsünün birisinden Ebu Ubeyde'den dinlemişsinizdir sanırım. Ya da okumuşsunuzdur en azından. Biz diyor bir, bir vakti kazaya kalmış hiçbir kişiyi bu şeyi almıyoruz. Eğitimi almıyoruz. Şeye savaşa sürmüyoruz. Çünkü bir tane namaz borcu olan birisinin bile biz şehit olarak bile Allah'ın huzuruna çıksa bile bir namaz borcuyla çıkmasını istemiyoruz. Biz buna sebep olmak istemiyoruz. O yüzden en önemli şartımız budur. Hiçbir kaza namazı olmayacak, borcu olmayacak diye. E, düşünün ki bizde evliya diyebileceğimiz insanlar bile e, kaza namazı problem var. Namazlarla ilgili problem var. O yüzden namazdan başlayarak düzeltmeye, e, Filistin meselesine boykotu öne çekerek, şu şeyi de Kudüs kitabında mutlaka okuyarak daha iyi kitap, hocam şu daha güzel geldi bana dediğiniz kitaplar da olursa yorumlardan bir yerden yazıp bana bir şekilde ulaşın. Ben de okuyayım, ben de istifade edeyim, ben de öğreneyim. Her şeyi biz de bilmiyoruz. En mükemmelini bilmiyoruz ama bizim okuduklarımızın, elde ettiklerimiz, ulaştıklarımızın en iyisini sunmaya çalışıyoruz. Hayatında bir tane kitap okuması gerekiyorsa bir insan bununla ilgili vakti yoksa, şeysi yoksa, imkanı yoksa, kitap okuyamıyorsa, göz problemi varsa, zaman problemi varsa en azından en iyisi olsun diye en iyisini sunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla sizlerden de inşallah bu konuda destek bekliyoruz. El elden üstündür ve fevka kulli zi alim, kulli zi ilmin alim. Her bilenin üstünde başka bir bilen çıkar. Ee, ilmi şeysi o kadar da olmasa en azından o alanda daha iyi bilen çıkabilir. Bu konuda sizlerden de inşallah e, şeyler bekliyoruz. Fikrinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kitabı okuyanlar, e, elde edenler, okumaya başlayanlar yorum kısmına sürekli yazarsa, yorumlarlarsa videonun altında. Hocam gerçekten güzelmiş ama şurası hatalı, işte şurada şöyle problem var. Şurada ben farklı okumuştum, şu kitapta şöyle yazıyor o kısmını diye bunlar da göze, göze önüne tutalım gibi yorumlarınızı yazarsanız biz de istifade ederiz. Ayrıca oraya koyduğunuz her bir yorum, bir bayrak, bir kalp işareti bile, bir e, e, peki şu işaret bile, okey işareti bile bir önem verdiğinizi şey yapıyoruz. Bazıları ben dikkat ediyorum. Benim her şeyin altına izlediğinde hemen bir şey koyuyor. Yani ben bunu izledim manasına bir yorum, işaret, bir şekilde bir, bir beğeni koyuyor. Allah razı olsun diyorum. Bu kadar hassas insanlar olması güzel. Bu konularda hassas olan, bu cimrilik ruhumuza kadar işlemiş. Bir beğeni koyma konusunda bile cimrilik gösteriyoruz. Bir kitap okumada, almada cimrilik gösteriyoruz. Bunları ilk önce içimizden bunları söküp atmamız lazım. Cihadın en önemlisi, birinci aşaması malla yapılan cihattır. Malla yapmak demek hem maddi destekle hem de düşmana yarayacak şeyleri keserek, oraya harcadığımız parayı harcayarak, yani boykotla yapılanıdır. Bunu başaramayan, hem maddi olarak yardım etme hem de e, boykot etme konusundaki malla cihadı başaramayan bir insanın canla cihad etmesi mümkün değil. Oraya gitse bile canımla cihad edeceğim diye o Filistinlilere de bize de bela olmaktan başka bir işe yaramaz. Onların dillerini bilmez, eğitimi yoktur, efendim namazı problemlidir, e, araziyi bilmez, şartları rahat alışmıştır. Onların yokluğundaki şeye uyum sağlayamaz. Onlara yük olmaktan başka bir şey olmaz. Dolayısıyla e, bizim malla cihat kısmını aşamadan o kısmını düşünmemiz bile uygun değil. Ancak durum öyle gerektirir ki bütün hepimizin seferber olması gerektiği zaman olur. O ayrı istisna bir durumdur. Bu konularda o yüzden İslam'ın denge dini olduğunu, hassasiyetini, İslam'ın kendi anlattığı İslam'ı öğrenerek, onu yaşayarak, onu uygulamamız gerektiğini hepimiz bilmemiz lazım ki Allah bizden bunu kabul etsin. Yoksa kendi uydurduğumuz şöyle olması lazım, aslında mantıken böyle e, olması lazım ama falan dediğimiz yerde kaybederiz. Bu kitapta okuduğumuz zaman ya da Filistinlere ilgili daha doğru bilgiler elde ettiğimizde göreceksiniz ki Filistinlilere dil uzatan bir adam bile melundur, şakidir, cehennemlik olmak için yeterlidir. Çünkü Allah'ın yeryüzünde şu anda sahabeye en çok benzeyen, meleklere en çok benzeyen, isterse şartlardan dolayı olsun. Çünkü adam doğar doğmaz zaten bir çatışmanın içinde doğuyor. Öyle yetiştiği için evet şartlar da öyle gerektiriyor ama her ne olursa olsun bu insanlar sonuçta Allah'ın yeryüzündeki şu anda Allah'ın adını yücelten tertemiz insanların millet olarak, yani yüzde yüz hiçbir yerde olmaz, istisnalar olur ama genel olarak e, yeryüzünde Allah'ın seçtiği şey budur. Yani kıyamete kadar Allah'ın öyle kulları vardır ki onlar Allah yolunda cihad ederler. Onlara e, yüzüstü bırakanların yüzüstü bırakmaları, sırt çevirmeleri onların cihadını zarar vermez, zaferlerini gölgelemez. E, onlar kıyamete kadar Allah'ın e, sancağını yükseltmeye devam ederler. Korumaya, cihadı devam ettirir dedikleri o topluluk, la tezelu taifetun, benim min ümmeti, benim ümmetimden öyle bir taife vardır ki, öyle bir grup vardır ki dediği bugün için. Dün için belki iki yüz üç yüz yıl önce Türklerdi bunlar. Ama bugün için kesinlikle Filistinlilerdir. O yüzden onların hakkını verelim, saygı gösterelim. Ee, onların ölmesiyle de kalmasıyla da iki şekilde de kazanıyorlar. Allah katında kazançları bizim Türkiye'deki bütün insanları toplasanız oradaki bir tane mücahidinkini yapmıyor. Bu mübalağa için de söylemiyorum. Bir Filistin aşkı falan zaaf olduğu için değil. Bu Allah Teala böyle buyuruyor. Ve fazzalallahul mücahidin alel gaidin ecran azime. Allah elbette cihad edenleri kendi yolunda üst tarafında malıyla canıyla diyor. Cihad edenleri o cihattan geri kalan, geride oturanlara o konfor içinde, rahat içinde oturup oradan izleyip kahrolsun İsrail diyenlere malıyla gönderse bile e, diyor onlara üstün kılmıştır. Hem de kat kat üstün kılmıştır. Fazlen azime. Öyle bir katla ki, öyle bir lütufla ki, öyle bir büyüklükle ki, öyle bir faziletle ki evliyası bir insan, evliya olsa onların makamına ulaşamaz. Dolayısıyla işte burada bizim için sadece en güzel şey müjde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisidir. Men cehheze gaziyen fakat gaze. En kısa hadisi bu. Diğer bir hadiste de, yani bu hadisin manası bir gazi, bir savaşçıyı donatan onunla beraber savaş etmiş gibi sevap kazanır diyor. Onun makamını elde eder. Tabi o ayrıca fiili yaptığı için ondan yine öndedir. Ayrı bir konu ama böyle bir sevap elde eder. Cihat sevabı, malla cihadın sevabı budur. Diğer bir hadiste rivayetinde de e, bir gazi donatan ya da geri bıraktığı ailesine sahip çıkan diyor. Arkada bıraktığı ailesine, işte çocuğuna, yetimine, eşine yine bu maddi destekle, dualarımızla verdiğimiz ve boykotla verdiğimiz destek inşallah bize e, oraya gidemesek bile onların sevabını en azından kısmi olarak orada cihad etmiş sevabını, bir anlık gidip gelmiş gibi sevabını bizlere verir de onun hatırına belki diğer günahlarımız, şeylerimizi Allah Teala hesabımızı kolay kılar. E, bu konuda hassasiyetimizi imanı bir hassasiyet olarak, imanın yedinci şartıymış gibi e, görerek e, hassas olalım. Basit bir mesele değildir, siyasi bir mesele değildir. Bir savaş, sıradan bir savaş değildir. Hayat, ölüm meselesidir, ölüm kalım meselesidir. Bunu bu hassasiyetle dikkat edelim. Bu kitabı da bu hassasiyetle okuyalım. Yine Bakara ve bugünkü yine ders yapmıştım ben. Fatiha ve Bakara suresindeki Yahudiler kısmını okurken, mealini okurken çok dikkatli olalım. Rabbim gecenizi mübarek kılsın. Ee, inşallah cihadımızı da bu malla, e, donanımla, kendimizi donatarak ilm, bilgiyle mübarek kılsın ve cihadımızı kabul buyursun.